Selamünaleyküm arkadaşlar. Serbest Atölyem YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, tost makinesi tamiri nasıl yapılır? Arıza nasıl tespit edilir? Sadece bir kontrol kalemi kullanarak bu işlemi e, sizler de evinizde nasıl yaparsınız? Bunu anlatacağım. Biraz detaylı bir anlatım olacak. Şimdi ne alakası var saç kurutma makinesinin diyebilirsiniz. Arkadaşlar, saç kurutma makinesi, tost makinesi aynı kişinin. E, ikisi bir geldi atölyemize. Biz bunun yenisini aldık. Arızalı parçayı tespit ettik. Arızalı rezistans. Aynısının yenisini aldık. Şimdi bunu yerine takacağız. Arkadaşlar, tost makinelerinde olan parçalar. İki tane rezistans var. Bu rezistanslara dikkat edin. Özellikle daha önceki tamir videolarımızda da söyledik. Bazılarında rezistanslar birbirine paralelken bazı tost makinelerinde birbirine seri bağlı. Onun için e, rezistansın üzerinde yazan voltaj değeri çok önemli. Bunu alırken bakın burada yüz on volt yazar. Şimdi şu şekilde göstereyim. Kablomuz burada. Giriş kısmı şuradan, şu kısımdan. Burada bir anahtarımız var. Ölçü aletiniz yok. Evde siz bu işi kendiniz yapacaksınız. Şöyle rezistansımızın da bağlı olduğunu düşünelim buraya. Kablo kontrollerini yaptığımızda arkadaşlar bakın. Şu kablolar, şu ikisi fişten gelen kablolar, topraklama kablomuz. Şu görmüş olduğunuz ince kablo da anahtar üzerindeki ışıkla ilgili. Yani açıldığında termostat bu ışık yanacak, sönecek. Şöyle ifade edeyim. Bakın. Görüyor musunuz? Şu kablomuz buradan geliyor ve şu buradan geliyor. Burada bir termik sigortamız var. Şimdi kontrol işlemi yaparken şu uçlara da rezistansımız bağlı arkadaşlar. Fişe taktığımızda şu şekilde önce bakıyoruz. Elektrik nereden geliyor? Şuraya bakıyoruz.
Bu kablo ve bu kablo. Bakın anahtarımız kapalı. Anahtarımız sağlam demek ki. Ee, anahtarı açtığımızda bakıyoruz, burada elektrik yok. Buraya bakıyoruz, burada elektriğimiz var. Bakın burada elektrik var. Demek ki termik sigorta, sigortamız da sağlam. Eğer burada elektrik olmasaydı bu kısımda termik sigortanın şu kısmına bakacaktık. Burada elektrik varsa termik sigorta arızalı diyecektik. Termik sigortayı arızasını tespit ettikten sonra tekrar rezistans sağlam mı diye kontrol edebilmek için de şuradaki bu kısmı birbirine kısa devre yapıp, yani şurayı şuraya birleştirip tekrar kontrol ettiğimizde buraya elektrik geliyor mu? Evet, geliyor. Çıkışını kontrol ettiğimizde, rezistansın çıkışına baktığımızda, yani şu beyaz kablo, buraya da elektrik geldiğini görürsek o zaman ne diyecektik? Bu rezistansımız sağlam diyecektik. Peki daha sonra bakın buradan e, hemen arkadaki diğer rezistansa geçiş var. Bu beyaz kablo. Yani bu iki rezistans birbirine seri bağlı. Dönüşü de, bu rezistansın dönüşü de şu görmüş olduğunuz mavi kablo. O zaman buna bakacaktık. Diyecektik ki bakalım onu nasıl tespit edelim. Şimdi bunu bağlasak e, rezistans ısınacak. Diyelim ki bu rezistansımız sağlam. Dönüşü kontrol ettiğimizde elektrik buraya gelmiyorsa diğer rezistans, yani tost makinesinin üst kısmındaki rezistans arızalıdır diyecektik. Sadece bir kontrol kalemiyle. E peki tamam, elektrik buraya gelmiyor veya buraya geliyor. Kontrol ettik, rezistans sağlam, hepsi sağlam ama tost makinemiz yine çalışmıyor. Ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Fişi sökeceğiz ve ters takacağız. Şu şekilde. O zaman elektrik buraya gelecek. Bakın. Elektriğin buraya geldiğini göreceğiz. Daha sonra çıkış var mı diye bakacağız. Evet, çıkış var. Demek ki termostat da sağlam. Burada şimdi dikkat etmeniz gereken bir husus var. Termostat hassasiyetini yitirmiş olabilir. Sadece buna dikkat edebilirsiniz. Bu da zaten e, şu fişi çekelim. Bu da şu şekilde çevirdiğinizde o termostatın e, sağa sola çevirdiğinizde bunun arasındaki kısmın açılıp kapandığını bakın görebilirsiniz. Tost makinesi tamiri e, bu şekilde arkadaşlar. Çok basit bir yapıya sahip. İki tane rezistans, dediğim gibi bazılarında seri bağlı oluyor, bazılarında da paralel bağlı oluyor. Biz şimdi seri bağlı olan bir Arçelik marka bir e, tost makinesinin tamirini yapıyoruz şu anda. Biz bunu kontrol ettik. Rezistansımız arızalı. Ölçü aletimiz var. Kontrol ettik. Ama evinizde ölçü aletiniz yok. E, nasıl bir yol izleyeceksiniz? E, pratik olarak siz nasıl yapacaksınız bu işi? E, hangi parçanın arızalı olduğunu nasıl anlayacaksınız? Dediğim gibi genelde arkadaşlar, genelde tost makinalarında şurada daha önce değişimini yaptığımız bir tane vardı, göstereyim.
Şöyle şu içerisinde şu parça bulunmakta. Buna termik sigorta deniyor. Bunun üzerinde dereceler vardır. Bu dereceye göre bunu satın almanız gerekir, yenisini. Yenisini almasak ne olur? Direkt o uçları birbirine bağlasak çalışır. Tost makineniz çalışır. Sıkıntı olur mu? Evet, sıkıntı olur. Niye? Yarın öbür gün yine bir arıza olduğunda e, herhangi bir durumdan dolayı rezistanslar çok fazla aşırı ısındığında e, bu sefer daha farklı bir hasar verecektir. Bakın bu attığında bunu değiştirin arkadaşlar yenisiyle. Yani bu kısmı kısa devre yapıp e, bu şekilde pratik bir çözüm bulmayın. He, yok zamanda işe yarar. E, o anda işiniz vardır, işinizi görmeniz gerekiyordur. Yaparsınız ama daha sonra parçayı aldığınızda değiştirirsiniz. Şimdi ben bu görmüş olduğunuz rezistansı bu kısma bu kısma takacağım. Montajını yapıp bağlantılarını yapacağım arkadaşlar. Daha sonra da testini yapacağım. Ee, bu videomuzda asıl göstermek istediğim bir kontrol kalemiyle bir tost e, makinesini nasıl tamir edersiniz? Bunu anlatmak istedim. Ehil olmazsanız, ehil değilseniz, yani dikkatsiz bir insansanız öyle söyleyeyim, bu işe girmeyin, yapmayın. Çünkü e, herhangi bir e, şeyde elektrik e, zarar verir, çarpar, e, ölüm tehlikesi vardır. Özellikle e, küçük yaştaki kardeşlerimizi uyarıyorum. Bu tarz tamir işlerine girmesinler. E, daha çok böyle adaptör çıkışlı on iki volt olur, dokuz volt olur adaptör çıkışlı veya pilli e, cihazların böyle tamiriyle ilgilensinler, uğraşsınlar. E, meslek liselerinde okuyan küçük kardeşlerimiz var. Arkadaşlar tost makinesinin arızalı olan rezistansını değiştirdik. Arızayı tespit ettik. Ne dedik? Sadece bir kontrol kalemi kullanarak böyle bir tost makinesini nasıl tamir edersiniz? Bunu anlatmaya çalıştık. Birkaç husus daha var. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Bakın bu ışıklı anahtar. Şu kısımda bir anahtarımız var. Işıklı anahtar. Bu e, devre şemasını da paylaşacağım ben sizinle. E, dönüş kısmı var. Termostatın çıkışı. Bakın bu anahtarlarda genelde o uç farklı olur. Şu şekilde sarı. Buraya o dönüş kısmını buraya bağlayacaksınız. Yani e, buraya nötr gelmesi lazım ki bu içindeki e, neon lamba çalışsın. Bu ekstra bir bilgi. Artı tamir işlemini bitirdiniz. Test edeceksiniz. Şu plakaları takmadan test işlemini yaparsanız burası tam ısınmadığı için özellikle bu tip tost makinelerinde bakın bunun buradaki ayar kısmının fazla bir ayar şeyi yok.
Şu kısmı e, çevirmeli değil yani. Çevirmeli olanlarda belki çok sıkıntı olmaz ama e, bunda bakın bu bu şekilde en küçüğünde, şurada da üçüncü kademede gözüküyor. E, bunu bu şekilde şeyi takmadan, şu plakaları üzerindeki kısmı takmadan eğer test ederseniz e, kendisini kapatmayabilir. Bunu da söyleyeyim. Kapatmadığı zaman ne olur? E, rezistans yanar tekrar ya da içerisindeki termik sigorta atar. Bir önemli nokta daha, mutlaka e, bağlantı kısımlarını, izolasyonunu çok güzel yapın. E, yani bu sistemi kapattığınızda herhangi bir yere herhangi bir yere e, temas etmesin kablolar. Bakın mesela şurada silikon kablolar şu kısma değiyordu. Bakın bunlar önemli. Çünkü burası ısınıyor. Isındığında o kablo silikon da olsa bir süre sonra belki sıkıntı yapabilir. Bunlara dikkat edin. Ne dedik? Kontrol kısmına kablodan başlıyoruz. Fişi takıyoruz. Kontrol kalemiyle baktığımızda elektrik geliyor. Fişi söküp ters takıyoruz. Diğer kabloya bakıyoruz. Elektrik geliyor. Sıkıntı yok. Ee, daha sonrasında devre takibi yapıyoruz. Onu da yine kontrol kalemiyle yapıyoruz arkadaşlar. Fişi taktık. Baktık termik sigortanın ayağına geldi. Devamında elektrik var mı? Var. Termik sigorta sağlam diyoruz. Devam ediyoruz. Rezistansın bir ucunda elektrik var mı? Var. Diğer ucuna bakıyoruz. Yok. O zaman diyoruz ki rezistans arızalı. Niye elektrik buraya geliyor? Buradan devresini tamamlayıp buraya gelmiyor. Bu şekilde e, arıza tespiti yapabiliriz. Tabi bu tespitleri yaparken e, termostat kısmının e, açık olmasına dikkat ediyoruz. E, ve arkadaşlar e, devreyi, şemayı e, bilmemiz gerekiyor. Yani bağlantı sistemini bilmemiz gerekiyor. E, videomuzun başında özellikle söyledim. İki çeşit rezistans var. Bir yüz on voltluk, bir de iki yüz yirmi voltluk rezistanslar var. Şimdi bu rezistansı değiştireceksiniz. Gidip de bunun aynı modelin iki yüz yirmi voltluğunu alıp gelip takarsanız olmaz. Veya iki yüz yirmi voltluk takılması gereken yere yüz on voltluk takarsanız yine olmaz. Bunlar e, sıkıntı olur. Onun için e, üzerinde yazar. Bakın bunu da ben size yakın çekimde de göstereceğim. E, yüz on voltluksa yüz on voltluk. Ama mesela bunda dokuz yüz yazıyor. Aldığınız rezistansta sekiz yüz watt yazıyor. Yani o çok önemli değil watt değeri. E, işinizi görecektir. İlla aynı birebir aynısını bulmak da çok zor. Veya dokuz yüz yazıyor. Aldığınızda bin wattlık. E, o çok önemli değil. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için çok teşekkürler. Böyle videoların devamı gelecek. İnşallah e, sizlere faydası olur. Daha önceden çekmiş olduğumuz tost makinesi ile ilgili videolarımız var.
E, termik sigorta arızası veya rezistans e, arızası, yine termostat arızası ile ilgili videolarımız var. Son olarak videoyu kapatmadan şu kısımda, en önemli kısım da burası. E, bu rezistansı montajını yaptıktan sonra buraya takarken e, şuradaki termostatın bir çubuğu var. Bu termostat çubuğu bunun içerisine girmesi lazım. E, bu tip olanlarda bakın fazla bir aralık yok. Dönmüyor da, sadece e, çok küçük bir aralık yapmışlar termostat için. Ama o dönenlerde de önemli yine. E, mutlaka arkadaşlar en kapalı kısmına getirdiğinizde burasını da en küçük kapalı kısmına getirin ve o şekilde o çubuk içerisine girmesi lazım. Girmiyorsa gerekirse şu kısımları sökmeniz gerekebilir durumuna göre. Mesela bunda sökülecek bir durumu yok. İç kısmından sökülüyor. Yani onu söktüğümüzde tekrar takma şansımız yok. Onun için takarken e, şu kısımdan şuradan e, şuradan içerisine denk getirecek şekilde ayarlayıp o şekilde montajını yaptık. Dediğim gibi e, yapabilirsiniz, zor değil ama e, elektrikle ilgili bilginiz varsa, eliniz biraz kontrol kalemi tutuyorsa, e, bir de e, mutlaka e, güvenlik tedbirlerini almanız lazım. Dikkatli olmanız lazım. Elektriğin şakası yok. Özellikle dediğim gibi hani arıza tespitinde gövdeye kaçak olabilir. Mutlaka e, güvenlik tedbirlerinizi alın. O şekilde işlemlerinizi yapın. Sonra vay efendim şöyle oldu, böyle oldu, YouTube'dan izledim ben bu videoyu da işte tamir etmeye çalışırken çarpıldım, şöyle oldu demeyin arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Hoşça kalın.